Arkadaşlar 2025 yılında boğa burçlarını neler bekliyor yorumlarını paylaşacağım sizlerle. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Danışmanlık almak isterseniz Instagram adresimden ya da WhatsApp numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili boğalar, 14 Mart'ta Başak Burcu'nda sizin aşk ve ilişkiler alanınızda bir ay tutulması yaşanıyor. Bu ay tutulması özellikle kalbinizin ne istediğiyle veya daha çok nereyle uyumlu olduğunuzla alakalı. Tabii ki fazladan sizi daha romantik, daha hayalperest bir hale getirebilir. Kaçtığınız takdirde ya da hani gerçekleri göremediğiniz takdirde, beklentilere girdiğiniz takdirde ilişkilerle alakalı sorun ya da problemlere takılabilirsiniz. Varsa ilişkiniz, bu ilişkide gerçek olan bağlantıları, uyumu daha rahat görebileceksiniz. Yoksa 24 Mart'taki ay tutulmasıyla boğa burçlarının hayatına yeni birisi girebilir. Özellikle bu alanlar çok yoğun çalışacak diyebiliriz. 12 Mayıs'ta ilişki evinizde yine bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayda özellikle taahhütleriniz, yani neyi taahhüt ediyorsunuz? Sağlıklı bir ilişki mi yoksa hayatınıza yeni bir şeyler mi geldi? Özellikle burada tutku, özveri, bunların daha yüksek olması anlamına da geliyor dolunayın burada gerçekleşmesi. Aynı zamanda var olan ilişkilerinizde de bir takım dramalar meydana gelebilir. 12 Mayıs dikkat diyoruz. Mars 17 Haziran 6 Ağustos tarihleri arasında aşk evinizden geçecek. Özellikle hemen öncesinde 11 Haziran'da da bir dolunay gerçekleşecek. Dolayısıyla odak noktanız aşk, duygusal bağlar en çok önem kazanan konular arasında olacak bu tarihler, özellikle 17 Haziran ve 6 Ağustos tarihlerinde. Tabii işte flört etmek için harika bir zaman olabilir. Bekarsanız kurduğunuz ilişkiler, bağlantılar, iletişimler ciddi bir yaklaşıma dönüşebilir. Bir ilişki içindeyseniz birlikteliğiniz daha eğlenceli ve aranızdaki tutkuyu canlandıracak bir aşk zamanı diyebiliriz 17 Haziran 6 Ağustos tarihlerine. Eylül'den sonra yıl sonuna kadar da özellikle yine 21 Eylül'de bir güneş tutulması meydana geliyor. Bu güneş tutulması da Mars'ın 22 Eylül ve 14 Kasım tarihlerinde ilişki alanınızda olmasıyla birlikte güçlü bir enerji yaratıyor. Bu tutulmada kalbinizi birilerine açabilir. Bir taahhüt, yani anlaşma, imza, işte evliliğin imzası olabilir, ortaklığın imzası olabilir. Ya da önceki aylarda birileriyle tanıştıysanız Eylül ayında özellikle mevcut bir ilişkiyi yeni bir hani level atlamak, ilişkide level atlamak, daha ileri seviyeye taşıyabilir.
Yine 4 Kasım 15 Aralık tarihleri arasında yoğun tutkunun olduğu bir zaman dilimi, duygusal bağların güçlü olduğu bir zaman dilimi. 9 Kasım'da özellikle eş partner alanında başlayıp 9 Kasım'dan 29 Kasım'a kadar Merkür gerilemesi var. Bu Merkür gerilemesi de özellikle geçmişten gelen ilişkileri gündeme getirebilir. Var olan ilişkilerinizde iletişim problemleri ya da sorunlarıyla karşılaşabilirsiniz. Ancak yeni bağlantılar da söz konusu olabilir. Özellikle 20 Kasım'da bir yeni ay var. Bu yeni ayda yeni tanışmalar, yeni insanların hayatınıza girmek istemesi, taahhütler, imzalar, anlaşmalar, sözleşmeler, bu konuda engellerin kalkması anlamına geliyor. Ve kariyer para alanına bakacak olursak eğer Plüto şu an Kova burcunda kariyer evinizde, iş, meslek, statü alanınızda ve 20 yıl boyunca orada kalacak. Kasım 2024'ten itibaren 2025'in tamamı yıl boyunca burada olacak. Size destek de verecek aslında. Sektörünüzle ilgili, alanınızla ilgili bir takım değişimler, dönüşümler, işte size hitap etmeyen, artık size yaramayan, işinizle ilgili sağlıklı olmayan kısımları söküp atar Plüto. Ama ne yapar? Yeni sistemler kurar, yeni hedefler getirir önünüze. Uzun vadeli planlar, projeler getirir. Bu alanlarda gelişmeler olur. Buraları mutlaka takip edin derim. <clears throat> Ve iş alanınızda, para alanınızda 9 Ağustos'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Bu dolunayla birlikte bir şeylerin bitmesi ya da sonlanması söz konusu olabilir. Bakın ne dedik? 9 Ağustos. Burası sizin için önemli bir tarih. Üstüne üstlük Jüpiter 2025 9 Haziran para sektörünüzde olacak. Sizin ikinci evinizde, para kazançlarınız, parayı nasıl kazandığınızla alakalı bir ev. Yeni tercihler olabilir, yeni seçimler olabilir. Jüpiter Yengeç Burcu'nda yücelimde olduğu için para kaynaklarınızı artırabilir. Buraya odaklanıp yeni kazanç yolları, alternatif seçenekler önünüze çıkabilir. 26 Mayıs'ta bir yeni ay gerçekleşiyor para alanınızda. Özellikle bu yeni ayda Jüpiter'le kavuşumda olduğu için mali durumunuzu iyileştirecek, para kazanmanızı artıracak, mali kararlarınızı, fırsatları daha rahat görebileceğiniz bir yeni ay arkadaşlar. Bir de tabii ki 26 Mayıs 4 Aralık'ta bir dolunay var. Dolunayda ise akıllı çalışmalar yaptıysanız sonuçlarını alacağınız dönemleri gösteriyor. Yani 26 Mayıs'ta ne ektiysen aslında onun sonucunu 4 Aralık'ta evren sana verecek demek istiyor. Olumlu sonuçlar getiriyor çünkü. 12 Nisan'da yine iş alanınızda, para alanınızda Özellikle önemli işle ilgili önemli odaklanma yaşayabilirsiniz. Özellikle bu alan size iyi gelebilir Nisan ayında. Kendinize bakmaya çalışın bu dönemde. Çok yoğun iş temposundan dolayı sağlığınıza zaman ayıramayabilirsiniz. Buralar önem kazanıyor. Yine 6 Ağustos 22 Eylül tarihleri arasında Mars da sizin iş sektörü alanınızdan geçecek, iş alanınızdan geçecek. Özellikle rutin üretkenliğinizi artırabilir, sizi harekete geçirebilir. İş bekleyenler için yeni bir iş fırsatı, yeni bir iş projesi başlayabilir. İş arıyorsanız da özellikle 6 Ağustos 22 Eylül tarihleri arasında iş fırsatları, iş seçenekleri önünüze gelir. 21 Ekim'de yine iş alanınızda bir yeni ay meydana geliyor. Yeni projeler, yeni işler için size bir takım fırsatlar getiriyor. Ya da yaptığınız işle daha dikkat çekici bir hale gelip ön plana çıkabilir, parlayabilirsiniz anlamına geliyor 21 Ekim'de. Evet sevgili boğaların ev, aile durumlarına bakalım. 2025 Mars ev, aile alanınızdan geçiyor. 6 Ocak tarihine kadar Mars Aslan Burcu'nda, 6 Ocak'tan 23 Şubat tarihine kadar da Yengeç'e gerileyeceği için Yengeç Burcu da sizin Boğa Burcu'nun üçüncü evi, kardeşlerle alakalı duygusal konuları ön plana getirebilir. Bağlarınızı geliştirmek, güçlendirmek isteyebilirsiniz. Duygusal destek alabilirsiniz. Kendinizi içsel olarak mutlaka güçlendirmeye çalışın. Mars Retrosu ev, aile, yuva, sonra kardeşler. Oralarda bir takım sürtüşmeler, çekişmeler, tartışmalar getirebilir. O alanlara dikkat ediyoruz. Ve yine ev aile alanında 12 Şubat'ta bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunayda özellikle anneden babadan gelebilecek destek, destek aldığınız veya destek vereceğiniz anlamına geliyor. 18 Nisan 17 Haziran tarihleri arasında yine Mars iş alanınızdan, para alanınızdan geçiyor. Aile alanınızdan geçiyor. Özellikle bir takım iyileşme fırsatları yakalayabilirsiniz. Yaşam koşullarınızda değişiklik olabilir. Evinizi yeniden dekore edebilirsiniz veyahut taşınabilirsiniz. İşte aile olarak düşündüğünüz kişilerle bir araya gelebilirsiniz. Sahip olduğunuz bağlantıları iyileştirmek isteyebilirsiniz. 18 Nisan 17 Haziran tarihleri arasında artık retroda olmadığı için burada bir iyileşme, bir plan program söz konusu olabilir. 18 Temmuz 11 Ağustos tarihleri arasında Merkür bu aile ev yaşantınızda bir retro yapacak. Dikkat gerektiren konuları ortaya çıkartabilir. Rahat ve desteklenmiş hissetmek isteyebilirsiniz. Yani ailemden destek aldığım hissini hissetmek isteyebilirsiniz.
Tabii destek, iyileşme, duygusal ihtiyaçlarınıza odaklanacağınız da bir zaman dilimi olacak 18 Temmuz 11 Ağustos. Neden? Çünkü kendinizi ifade etmekle ilgili problemler yaşayabilirsiniz. 24 Temmuz'da bir yeni ay gerçekleşecek. Merkür gerilemesiyle birlikte olacak. Aile evinizde olacağı için anne, baba, buralarda bir takım iletişim problemleri, işte ev almak, imzalar bu dönem sizin için önemli. Neden? Merkür gerilemesi de var. Bu alanı düşünerek hareket ederseniz, kendinizi garantiye alırsanız bir problem yaşamazsınız anlamına geliyor. Tabii geçmişe dönmek, aileyi özlemek, aileyle bir arada vakit geçirmek durumu da söz konusu olabilir. Evet sevgili boğalar, şimdi biraz da ruhsal anlamda duygularımıza, duygusal yönümüze, manevi yönümüze bakalım. 6 Ocak 23 Şubat tarihleri arasında özellikle Mars zihnimizi yöneten alanda, duygularımızı, düşüncelerimizi yöneten alanda, tabii burada aşırı düşünme getirebilir, aşırı analiz getirebilir, bunlardan kaynaklanan zorluklar getirebilir, kendimizi strese sokabiliriz. Lütfen buraya dikkat edelim. Ve 13 Ocak'ta o duygusal, ruhsal alanda bir dolunay gerçekleşiyor. İncitici sözler yoğun olabilir. Bu yüzden ne söylediğinize dikkat edin, nasıl söylediğinize dikkat edin. Mars 18 Nisan'a kadar da sizin özellikle duygusal alanınızda olacağı için zihinsel enerjinizi kullanın. Kendinizi daha açık bir şekilde ifade etmenin yollarını, daha sağlıklı iletişim kurmanın yollarını bulun. 25 Haziran'da özellikle duygusal ve ruhsal alanımızda bir yeni ay gerçekleşiyor. Yeni fikirler, yeni planlara odaklanabilirsiniz. Kendinizi yeni bir şeylerle meşgul edebilirsiniz. Özellikle 9 Haziran'da Jüpiter'in de Yengeç Burcu'na geçmesiyle birlikte size bir takım faydalar, zihninizi geliştirme, eğitim, öğrenme, zihninizi kullanmakla ilgili olumlu şeyler getirecektir. Yakın çevre, kardeşler, bunlarla yapılan anlaşmalar, imzalar, sözleşmeler söz konusu olabilir. 10 Temmuz'da da özellikle bir dolunay meydana geliyor. O dolunay bizim zihinsel alanımız, fikirlerimiz, yaptırımlarımız, inançlarımız alanında olduğu için zihninizde yeni yollar açmak, yeni fikirler bulmak, bilgilerimizi başkalarıyla paylaşmak isteyebiliriz. Arkadaşlar, burası da size enerjik bir zaman dilimi getirecek, enerjik olacağınız bir zaman dilimi olacak diyebiliriz. Önemli gezegen geçişleriniz var. Neptün özellikle Balık burcundan Koç burcuna ilerleyecek. 30 Mart 22 Ekim tarihleri arasında olacak. Koç burcunda olacak. Para evinizde olacak ve aynı zamanda Burası duygusal sahip olduğumuz değerlerle de alakalı olduğu için biraz daha kendimizi yeni planlara odaklayacağız. Yeni alanlar keşfetmek isteyeceğiz. Zihinsel enerjimizi özellikle sağlıklı ifade etmek, işte rüyaların aktif olması, duyguların aktif olması, travmalarımızın açığa çıkması, kendimizi iyileştirmek için bir takım yollar bulmak anlamına geliyor. Çünkü Satürn de burada olacak. Koç burcunda olacak. Dolayısıyla bunlar 12. evinizde olacak. 12. evden geçen özellikle Neptün, Satürn zihinsel anlamda, duygusal anlamda kendinizi kısıtlanmış hissedebilirsiniz. Bilinçaltınızla, maneviyatınızla, sezgilerinizle, hayal gücünüzle, şefkatli yanınızla, geçmişle bağlantı kurup geçmişteki travmaları çalışmak isteyebilirsiniz. Geçmişteki olumsuzluklar da önünüze gelebilir. Ama Neptün'ün geçtiği yer sezgilerinizi, yaratıcılığınızı güçlendirir. Satürn bu konularda sorumluluk almanızı sağlar. Öğrenmek, büyümek, ilerlemek için Satürn zaten burada size bir takım destekler verecek. Diyor ki Satürn 12. evde ilerlemek istiyorsan, büyümek istiyorsan, gelişmek istiyorsan kendi kendine olduğun engeli, yani sen kendine engel oluyorsun. Bu engeli de sen kaldıracaksın. Sezgilerinle, iç benliğinle bağlantı kur. Sezgilerine, iç dünyana, kendine güven. Hayal gücünü üretken bir şekilde kullan diyor ve bunun için de sağlıklı şefkat, kendine özellikle sağlıklı bir şefkat göster diyor. Çünkü bu iki gezegen özellikle 12. evde 1 ve 27 Mart tarihlerinde de Venüs burada olacak, Merkür burada olacak. Özellikle büyük sorunların ortaya çıkması var. Altta yatan sorunları ortaya çıkartıyor. Sizden gizlenen, saklanan şeylerin ön plana çıkması, farkındalığınızın artması, bunların farkına varmak ve o kapalı karanlık alana bir ışık tutmak 1 ve 27 Mart tarihlerinde orayı bir aydınlatacak. 29 Mart'ta özellikle güneş tutulması gerçekleşecek Koç burcunda. Koç burcundaki güneş tutulması, bilinçaltınız, işte korktuğunuz şeyler, kendi kendinize kendi kendini engellediğin, kendine blokaj koyduğun, kendi kendine direndiğin alanlarda bir hareket getirecek. Özellikle yeni bilgiler keşfedeceğiniz, kendinizi anlayacağınız, ilerlemeniz, büyümeniz ve güçlendirmeniz gereken bir takım fırsatlar, kişilerle karşılaşabilirsiniz. İşte bir terapist mesela girer hayatınıza veya bir psikoloğa gidersiniz veya bir psikiyatra gidersiniz. Çok güzel destek alırsınız arkadaşlar. Özellikle durumlar böyle. Tabii Uranüs'ün İkizler Burcu'na geçecek. Temmuz'da özellikle 7 Kasım'da işte 12 Mayıs'ta doğan kişiler için bakın ne dedik? 7 Kasım, 12 Mayıs, 7 Temmuz Yani bu tarihlerde doğdunuz ya da bu tarihlerde önemli geçişler olabilir. Çünkü Uranüs natal güneşinize önemli açılar yapacak. Bu kare karşıt açıları da oluyor. Bu yüzden enerjiyi güçlü hissedeceksiniz. Bu enerjiyi güçlü hissettiğinizde değişim ve özgürleşme isteğidir Uranüs. Uranüs'ün geçtiği yer der ki beni özgürleştir o alanda. Uranüs nereden geçiyor? Birinci evinden. <clears throat> Fizik, kimyanız, fizik, biyolojik fiziğinizle ilgili değişimler, bazıları saçını değiştirir, bazıları işte mide, tüp mide yaptırır, zayıflar, bazıları türbanlıdır, açılır. Yani bu kadar radikal ve büyük değişimlere götürür Uranüs. İşte bazıları boşanmak ister, bazıları evlenmek ister. Uranüs'ün ne getireceğini çok bilemezsiniz. Ama ne getirirse aniden getirir, birdenbire getirir. Şok edici etkilerle getirir, özgürleşme isteği getirir. O yüzden 7 Kasım'a kadar özellikle 12 Mayıs doğumlular dikkat etsinler. 27 Nisan'da sizin burcunuzda bir yeni ay meydana geliyor. Yeni aylar, yeni başlangıçlar, yeni projeler, yeni girişimler için harika bir zamandır. Yeni deneyimlere açık olabilirsiniz. Yeni deneyimlerinizden tecrübelerinizi kullanarak sağlıklı, başarılı kararlar alabilir, inisiyatif alabilirsiniz. İstediğiniz yaratımları da yapabiliyorsunuz. 24-29 Nisan'da doğanlarınız özellikle bu etkiyi daha çok hissedecek. 5 Kasım'da yine sizin burcunuzda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay etrafınıza bakarken hayatınızı, ne istediğinizi iyi değerlendirin diyor. Önemli gelişmeler olabilir. İşte çok zamanı doğru kullanmamış olabilirsiniz. Kendinize daha iyi bakmanız gerekebilir. Zorlandığınız çalışma hayatınızla ilgili bir takım sürpriz gelişmeler, işinizle ilgili büyüme ve gelişme olabilir. Özellikle 1-6 Mayıs tarihinde doğanlar da bundan çok etkilenecek demektir. Evet sevgili boğalar, 2025 yılını size anlatmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.